YEKTAA kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane ve çok çılgın bir video ile karşınızdayız. Usta çırak oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Berkay Berk ve
Merhabalar.
Mikail Ahbab.
kardeşlerimiz var. Çok efsane bir video olacak. Kaçırmadan izleyin derim. O zaman hadi hemen videoya geçelim.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar elimizde üç adet zarf var. Zarfların içinde her birimizin ismi yazıyor. Yoldan geçen birini çevireceğiz, zarflarımızı vereceğiz, tutacağız. Buradan birini çektiği açtı, kim çıktı? Mesela yani ben, Berkay Berk. Ağızlarının orta yerine salıncak kuracağım. Bir sağa sallanıp, bir sağa sollanıp siz anladınız.
Kaydıraktan kayacağım, kayacağım.
Wow! Manyak bir video geliyor. Hadi o zaman yolda yoldan geçen birini bulalım.
Beklemede kal, beklemede.
O kadar.
Evet arkadaşlar, şu anda yoldan geçen birini çevirip usta çırağımızın kaderimizi seçeceğiz yani.
Şu abimizi seçelim isterseniz.
Şu abimizi seçelim o zaman.
Hocam bir bakar mısınız?
Bir bakar mısın abicim? Ufak bir ricamız var.
Yok.
Hocam sadece bir zarf çekeceksin.
Yok. Boş abi.
Kimden? Çevirek mi? Kimden seçti?
Nasıl vereyim? Çok seviyorum, ağzını yiyeyim.
<laughs>
Aman dayı.
Bir tane zarf çekeceksin ya. Bir tane.
Aman dayı, tamam dayı. Gel.
Gel ben bir yere baba bir tane zarf çekeceğim. Başka bir şey yok ya.
Bir tane kart seçeceğiz sana.
Çek baba.
Usta, usta çırak oynuyorum.
Bir dakika dur. Bir dakika.
Burada usta çırak kartlarımız var.
Şu an ama ben var ya iyi yıldım, bir şekil oldum. İçerideyim, zihnim bulandı değil mi? <laughs> Bir dakika dur.
Abi sen karıştır o kartları tekrardan.
Bir dakika kardeşim ya.
Bak oradan. Tamam.
Adam kendi karıştıracak kardeşim.
İçerideyim, zihnim bulandı. Al abi.
Onu sen karıştırıyorsun abi.
Arkanı dön karıştır baba.
Aynen.
Bakmayın baba, bakmayın.
Biz seçecek onu.
Biz mi seçiyor?
Ahmet bana bak.
Yok adam kendi seçiyor. Biz tutuyor.
Allah'ım sen seçiyorsun abi, sen seç.
Biz tutuyor, adam kendi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karı bir bırak ya. Yok ben kabul etmem bak.
Bırak ortadakine bırak. Ne açtı? Dur bakayım ya.
Seç, aç onu. Abi sen açacaksın onu.
Kameralara gösterelim. Anas.
Vallahi biliyordum ben ya.
Çıktı ya.
Ne oldu? Mete sana çıktı, sana ustalık.
Vallahi bak. Videodan önce dedim ki ben bu çıkacak. Adam çıktı baba buyur.
Usta Mete çıktı, boku yedik ya.
Ne lan?
Usta benim arkadaşlar.
Baba teşekkür ederiz.
Efsane bir manyak.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Bundan sonrasını kaçırmayın ve sadece abi çok teşekkür ediyorum.
Ben size ne dedim?
Sağ ol, var ol.
Ben size ne dedim?
Allah razı olsun.
Çekimden önce dedim ki buna çıkacak dedim. Mete'ye çıkacak.
Babaannem ölmüş. Şerefsizim hemen geliyorum bak. Kommeyi ne mi ben komeceğim. Yıkamayın babaannemi, ben yıkarım. Kadın.
Efsane bir video olacak arkadaşlar. Bundan sonrasını çok dikkat.
Babaannem ölmüş diyorum, ne biliyorsun kardeşim, ört ya, Allah Allah.
Çok dikkat. Çok... Evet arkadaşlar, şu anda usta benim çok efsane bir e, cezalarımız.
Doğru gidelim hadi.
Ondan sonra çok güzel izleyebileceğiniz komediler, komediler. Yo, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Öncelikle bir mezarlığa gitmek istiyoruz.
Yalakalık yapma lan.
Ben zaten dedim, bunda dedim bir ustalık vasfı var dedim. Bu adamda ben o işi görüyorum dedim. Vallahi dedim.
Var, ben de, ben de var.
Demedim mi?
Kafanı s**eyim senin. Bizi s**ecek, bizi bizi niye yalakalık yapıyorsun?
Ne zaman dedim hacı?
Evet arkadaşlar, mezarlığa gidiyoruz. Hadi.
Ne mezarlığı lan?
Hadi. Sen beni öv ya. Sen beni öv gel. Sen beni öv.
Senin var ha.
Sen öp, sen öp.
Sen beni öv. Şöyle güzel öv.
Senin şöyle heykelini yapak ağzını yiyeyim.
Güzel öv. Güzel öv.
Ustam ağzını yiyeyim abi.
Tamam gel. Öv, öv beni, övmeye devam et. Beni övmeye devam et.
Öp, öp, öp. Çıkar yukarıya, ağzımızı açacak şimdi.
Benim ağzının içini yiyeyim ustam bir de.
Gel.
Zorla götürüyor, görüyorsunuz. Bir şey
Yavaş yürüyün
Yok zorla zor
demiyor.
lan, bir tane gelin lan yari.
zor zorla hiçbir şekilde yürünmüyor. Çekiyorum. Sen övmeye devam et beni. Ha, sen beni övmeye devam et.
Ustam kurban olurum. Benim koluma niye girmiyorsun ustam, ben kavuk kafa mıyım ustam?
Diye bak ya.
Hadi yavaş yürüyelim baba.
Sen beni övmeye devam et. İkiniz beni övün karşılıklı yan yana.
Şimdi benim bir tane ustam var, ağzının orta yerini sev kadasını aldığım ustam.
Aman Allah'ım.
Bu bize her istediğini yaptı. Ama mı? Bak öyle karakterli, öyle karakterli, öyle güzel bir usta yani şerefli.
Yani.
Aman Allah'ım ya Rabbim. O ne usta ki?
Ağzına kadasını aldığım usta.
O ne usta ki ya Rabbim.
Bu da bu daha hiçbir şey arkadaşlar. Yeni baş yeni başlıyoruz. Efsane bir video geliyor. Bak sonlarına doğru mutlaka izlemenizi istiyorum. Gözlerim kapanıyor. Güneş değiyor. Bana güneş değdirmeyin ya.
Ustam emrin olur.
Bana güneş değdirmeyin. Heh. Şöyle ikili tutun.
Senin ağzına. Senin ağzına ustam aman emrin olur ustam. Senin ceketimi ceketimi bak yeleğimi veriyorum ustam senin ağzına.
Senin kafana veren güneşin kafana
Evet, bana güneş değdirmeyin. Bana güneş bak. Bak olmuyor bak. Olmuyor, olmuyor.
Sıkayım tam kendi ne istiyorsun yani usta bunu?
Güneş.
Tamam diye. Tamam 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 tamam.
Güneşi ateş eden adamlar.
Sen beni öv, sen beni öv.
Aman Allah'ım. Aman ya Rabbim bu ne bir harika usta. Göklere çıkarıp da yere indiremem gelmiyor.
Ustam şarkımı söyledim ben. Yavaş ustam.
Ustam diyorum ustam.
Aman.
Maşallah.
Sen ne kadar övdüm ya? Az şöyle çekilene ya. Ustam bu ne kadar yalaka ya?
Ben severim yalak adam.
Sabahtan beri yalakalık yapamıyorsun lan.
Yalak adam, yalak adamı severim ben. Yalak olur.
Biraderim lütfen.
Yalakalık yap lütfen biraz.
Yalak.
Aa biraderim.
Yalak. Ben yalak adamı severim. Gel. Çıraklarıma önce bir öğüt vermem gerekiyor. Arkadaşlar.
Namaz mı kıldıracaksın bizi orada?
Yok, orada şimdi ölmeden ölmek gereken bir olayımız var.
Peki.
Ölmeden ölmek lazım.
Zaten benim hayatım öyle ustam.
Yaşamadan.
Ben kendi hayatımı diyorum biraderim niye kız?
Yaşamadan. Yaş ben konuşuyorum, ben konuşuyorum.
Ustam konuşuyor.
Konuş.
İt bu.
Aynen. Bu yüzden de güzel bir usta olarak sizlere önce ahireti, bunun cenazesini.
Çok güzel imam olurum. Tamam çok güzel imam olurum.
Tamam, tamam gel.
Hatta şurada provasını da yaparım bak.
Tamam, yok orada yapalım prova.
Ey cemaat-i Müslümin, ey mümin kardeşlerim.
Pro, provasını orada yapalım.
Bak başladım da.
Ee, önce bir ahiret hazırlığı yaptıracağım sizlere. Çok güzel olacak, inanıyorum ben. Kayseri.
Bak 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 kaçıyor kaçıyor bak.
Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Koş kıçı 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 kıçı
Koş.
Senin adın Mehmet.
kıçı kıçı kıçı.
Hadi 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 hadi.
Deli Romani.
Ekibinde şey, pardon.
Deli Romani. Ben zaten ölmüştüm lan, beni mezara gömseniz ne olacak? Bokum bebeleri diyeceğim, ustama demeyeyim ama.
Sosyal mesafe.
Ustama açtırmayayım.
Ustam akabinde.
Ben ustaysam videoyu sabote edilseniz diğer usta çırak da biliyorsunuz ki çok fazla sabote ederim. Küfür istemiyorum.
Öğretmenim.
Ben konuştuğum zaman, ben konuştuğum zaman sözüm kesilmeyecek. Bunu istiyorum sizden. Hadi mezarlığa geçelim. Yavaş, sarsmayın. Yavaş, yavaş, yavaş.
Ustam ama var ha aynı.
Ustam destekliyorum, ustam destekliyorum.
İndirin, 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 indirin beni, indirin. Evet arkadaşlar, şu anda mezarlığa geldik. Ne demiştim biraz önce? Gözlüğü alabilir miyim? Gözlüğü alabilir miyim? Biraz önce ne demiştim? Size ahirete hazırlayacağım demiştim. Hadi gidelim. Arkadaşlar ölülerimizi rahatsız etmeden sadece mezarın içine girip o anı, o hissi yaşatmalarını istiyorum, yaşamalarını istiyorum. Hiçbir şey sakın kaçırmayın. Hadi gidelim.
Saygısızlık, ölülere saygısızlık. Başka bir şey değil ustam yani, yoksa kaderim de. Korktuğumdan yine değil de.
Gel çırağım gel, gel. Yok yok, orası kapalı, gel. Gel.
Tamamen ölülere saygısızlık yani, başka hiçbir şey değil.
Yok, kesinlikle saygısızlık ya da rahat, rahatsızlık, rahatsızlık gibi bir niyetimiz yok.
Saygısızlık, saygısızlık, başka hiçbir şey değil.
Sadece ahiret hayatını, öldükten sonra neler yapılabileceğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Muazzam bir video olacak. Mezarımızı buldun mu?
Bu da bunlar.
Mezarımız bulundu.
Gidebiliriz inşallah.
Mezarımız bulundu arkadaşlar. Mezarımız bulundu. Üstü kapalı olsa daha iyi olurdu da. Buraya yatmanızı istiyorum ben.
Ustam arkadaşım size davetiye mi lazım?
Gel.
Neyse ya, ustam bu niye kendi usta gibi davranıyor ki?
Ben hani imam oluyordum.
Yok.
Allah Allah.
Yatacağım oraya.
Resmen ustalıktan çok ustacılık ya bunların yaptığı.
Yok gel. Evet sen gir mezara.
Ben mi? Ben.
Evet mezara gir. Aynen mezara girmeni istiyorum seni.
Ustam gir diyor. Gitsene ya Allah Allah.
Gir mezara gir. Gir ha.
Şeref.
Ha. Bravo. Tebrik ederim seni. Gerçekten. Yok seni tebrik ederim gerçekten.
Hiç. Ustam yırttın değil mi beni?
Ee, güzel bir çırak oluyorsun. Evet yat oraya.
Köple orta.
Oraya yatmanı istiyorum. Bu tarafa doğru yat.
Kıça değil, kıça başa başa değil.
Çamur hep lan.
Ya ya Allah Allah, ustamı dinlemiyor musun?
Yapacak. Aynen öyle.
Senin oğlum. <laughs>
Oraya yatmanı istiyorum.
Timsani dırırırı. Mezarlıkta yıkanma, ustacıyım oğlum.
Aynen. Aynen.
Ustacığım üstüm.
Lütfen yatmanı istiyorum.
Ustacığım ama oğlum vallahi çamur lan
Ya.
Yok yatacaksın abi.
baksana hele.
Yok öyle bir şey yok. Yatacaksın.
Kardeşim niye yatırıyorsun bizi?
Ama bir şey bak hadi. Kefenin çenesine bağlar ipliğe bak hadi bak.
Ne?
Şey, ölülerin çenesine bağlar ipi gördün mü?
Ha lan. Oo. Onu götür git.
Tamam abi. Çeneye bağladılar ya.
Oğlum bak üstüm. Lan kapatın kamerayı lan. Kapat. Bir lan ceketini.
Abi yatacağım. Buraya yatmanı istiyorum.
Ya aç abi gayrı.
Sen de yatacaksın gerizekalı mısın?
Kaydı açın abi, kaydı durdurma.
Ya, ustam ama yatmıyor ki bu ya.
Lan sen de yatacaksın mal.
Bu ezan okuyacak.
Ya.
<laughs>
Ustam bu niye yapmıyor? Akı değil misin?
Yat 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 yok.
Oğlum üstümüzü nasıl temizleyeceğiz lan? Lan oğlum mal. Oh yarabbim.
Evet.
Yeah. Yalnız var ya bura bir seri.
Duamızı okuyalım. Duamızı okuyalım. O ikisi yaşa.
Oh.
Orası şimdilik serin.
Aynen.
Kapıyı koruyorum evet ustacığım.
Bizim oğlan gitti lan.
Yer kazılır serin olur.
Kapının yanında bir tane.
Kazıldıkça derin olur.
Ah ben lan ah. <laughs> Oğlum çarpılacak mal.
İçine. Evet, dua, duamızı edelim. Rahmetliyi nasıl bilirdin?
Kötü.
İpnenin biriydi.
Hakkını helal ediyor musun?
Duyuyorum ben lan.
Eden arvadını.
Lan duyuyorum ben.
yirmi bin dolarım gitti.
Lan ben duyuyorum seni.
Ölü duyuyor, ölü duyuyor. Ama bu sen ölüsün arkadaş, seni duyamazım.
Ölü. Sen ölüsün.
Ustacığım tamam, ne yapalım şimdi, okuyayım mı?
Ne okuyacaksın lan?
Oku.
Elhamdülillah düğüsüyle, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip ile ya Rabbim.
Amin. <laughs>
Amin.
Amin.
Ustacığım kapı açıldı cennetin kapısını. Orada çok güzel bir huri geldi. Aynı size benziyor.
<laughs> Bak, bak seni sevdim bak. Bak hoşuma gitti bu.
Ustacığım,
Ustacığım
Bu hoşuma
espriler.
şeytan geldi bir tane de aynı şeye benziyor Berkay'a.
Bu hoşuma gitti.
Çok esprili arkadaş.
Bu, bu, bu hoşuma gitti. Evet fazla da oyalanmadan arkadaşlar kalkabilirsin.
Yardım edebilir miyim ustacığım?
Tutarsanız size zar.
Evet yardım edebilirsin. Kaldır çırağını.
Senin de ağzına sıçacağım Berkay. Sen beni...
Sırdaşını, yoldaşını.
Evet babalar.
Evet.
Lan. Oğlum bak çamur.
Ustacığım ben de geçeyim mi karşı tarafa izniniz olursa?
Kardeş teşekkür ederim.
Efendim geç geç buyur.
Müsaade edin, geçeyim değil mi?
Buyur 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 buyur.
Yavaş hızlı nasıl geçeyim ustam?
Set arkası bizi temizlet.
Buyur buyur. Yavaş. Sakin. Aynen ölüleri incitmeden.
Size bir şey diyeyim mi? Bu piçin beni mezara sokacağını ben biliyordum. Vallahi senin beni mezara sokacağını, hatta dedim ki lan toprak moprak da atar bu, bu gidişle dedim ya.
Evet ba bana ne yaptırmak istiyordunuz?
Pişman oldu ha. Tüh tüh toprak atsaydık dedi.
Bana ne yaptırmak istiyordunuz?
Ben şu an hiçbir şey demek istemiyorum.
Kendi cezanızı kendiniz vermenizi istiyorum.
Ben şu an hiçbir şey demek istemiyorum arkadaşlar.
Ben şu an duygusal.
Gel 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 gel. Bana ne yaptırmak istiyordun?
Vallahi.
Ustam ben sana ne yaptırabilirim, ne haddim o, ben o aşağı köpek mi, köpek bir adamıyım ben ya.
Bana ne yap? Bana, bana ne yaptırmak istiyorum?
Ustam ben yani size yemek ısmarlamak istiyorum.
Yemek ısmarlamak.
Bak YouTube tarihinde benim göreceğim en büyük yoğurt da benim bunlar.
Evet. Bizim hani ustamın karnı açtı, ben karnını doyurayım diyordum.
Başka?
İki edemiyorum ya.
Başka cips ısmarlayayım diyordum ustam.
Ben bunları
Başka?
Kola ısmarlayayım diyordum.
Başka?
Jelibon olur.
Başka?
şu halimi görüyorsunuz değil mi?
Çikolata olur.
Başka?
Hamurun içine içine.
Ustam hep bu arkamdan konuştu zaten.
Görüyorsunuz değil mi? Allah için ya bir tane abone olup like atın yani bu
Kim arkadan? O, onu yaptıracağım ben.
Bu bu.
arada.
Onu yaptıracağım ben.
Bu arkamdan çok konuştu ustam.
Onu yaptıracağım.
Yalan söylüyor usta.
Yalandan kim ölmüş?
Yalandan kim ölmüş?
Usta bak sabahtan beri benim üstüme oynuyor sana bilerek.
Kim ölmüş? Ben, ben ona da güzel şeyler yaptım.
Kameraları izle, kameraları aç izle, benim arkamdan ne demiş? Aç izle.
Yalandan bu öldü. Ben eve gideyim mi? Annem çağırıyor. Ezan okunuyor.
Şimdi benim bir şeyler yaptırmam lazım.
Ama bu sıra bana gelecek Berkay değil mi?
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ben ağzınıza sıçmazsam ben değilim.
Arkadaşlar intikam sana desek olacak. Ben şu an gayet saf, gayet mazlum ayağına yatıyorum.
Berkay'a ne yaptırır biliyor musun?
Azıcık sonra göreceğiniz. Çık bak bak bak. Hı, çık. İyi. İyi.
Allah rızası için bir alkol parasıdır. Ya bak ya.
İyi. Çık hadi.
Oğlum dur bir dakika lan, üstümü temizleyeyim lan.
İyi. Ha. Oha.
Gel gel.
İşte gidiyorum ben.
Haline, haline şükret. Şükret.
İyi ki senin gibi bir ustanın çırağıyım.
Şükret. Şükret.
İyi ki.
Ha, şükret.
Cenab-ı Rabbül Alemin bunu bana iyi ki lütfetmiş.
Ha, şükret.
Kadan alırım.
Sonrasını söyle.
Sonrasında da arkadaşlar, sonrasında da çok güzel şeyler yapacağım. Sesi çok iyi. Kayserimiz e, bunun hakkında çok düşünceli davranacağına inanıyorum. Şarkı söyleyerek dilenecek.
Ama mı?
Ağzına sıçtım Berkay.
Ama mezarlıktan çıkalım mı artık? Beni ürktüm cidden.
Ustam oğlum siz burada mıydınız?
Sen de yanında para toplayacağım.
Mezarlıktan çıkalım mı? Ustacığım bir fikir verebilir miyim? Çok güzel aklıma bir fikir geldi.
Tabii buyur.
Bunun kolunu kazağın içine sokalım, ağzını bunun yamultalım şöyle bak. Yanında böyle geçsin, ben de şöyle diyeyim mi? Şunun cennetin ırmakları. Kore dilenciye bir sadaka diyeyim şuna birine.
Ama hep bana çöküyorsunuz. Farkında mısınız ustacığım?
Efendim?
Hep bana oynuyorsunuz yani.
Yok lan bana da çok iyi.
Aynen. Şu mezarlıktan çıkalım, stres olmuyor.
Hehe.
Hadi mezarlıktan çıkıyoruz arkadaşlar.
Ben adamın her dediğini yapıyorum oğlum. Adamın her dediğini yapıyorum ben. Sen daha hiç maşallah.
Aynen gel.
Pice bak ya. Hep bizim üstümüze. Ama bu, bu, bu videoyu izleyin. Bu videonun devamında vol üçünde vol dördünde sıra bana gelecek. Geldiğinde ben bunların ağzının orta yerinde şöyle sallanarak göndermezsem ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane abone olup like atmayı unutmayın ya. Siz zahmet. İşe bak ya, şu halime bak ya. Beni ne hale getirdiniz?
Kanat kırma gideyim lan.
Beni ne hale getirdiniz lan?
Lan seni gebertirim lan. Lan da benden ne lan? Berkay Berk kanalına YouTube'dan gidip abone olup videolarımızı izleyebilirsiniz. Zaten hep beraber video çekiyoruz.
Buraya gelin, gelin buraya.
Bundan sonra devam. Çık muz muz
Buraya gelin.
Şu halime bak bir tane ya.
muz çık.
Şu halime bir tane bak ya.
Buraya gelin, gel buraya gel.
Siz lan nasıl?
Tamam yeter gel.
Geliyorum ustacı.
Çiçekleri alın ya şuraları. Bir tanesini alsan yeter.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bir tanesini alsan yeter.
Rica ederim, rica ederim.
Sen beyaz al, o kırmızı al.
Kırmızı mı abi?
Aynen, o kırmızı al, sen de beyaz al. Hadi gidelim. Sahte mezar. Mezarlığa sahte çiçek mi olur?
Görüyor musunuz değil mi? Bizi ne hale düşürdü.
Arkadaşlar çarşıya gitmiyoruz. Mahallemiz Hürriyet. Hürriyet'in en kalabalık, en bilinen yer beş yol. beş yola gideceğiz ve iki arkadaşımız, çırağımız yani çırağım. Benim için para toplamalarını istiyorum. Biri engelli kılığında olacak, biri de onun yanında yancısı olacak. Çok güzel video olacak.
Benim mi ustam bilin Allah'ım ağzına kavur tutsun. <laughs>
Benim anlamadığım bak bu piç de çırak, ben de çırak. Usta hep beni. Bu piç de yalakalık yapıyor, yancılık yapıyor. Başka videoda da bana bir tane yancılık yapan Allah'ın izniyle. Bir tane yancılık yap bana. İt edeceğim bunu, it it.
Beni bir övün bakayım.
Benim ustam adamın sonu iki harfidir.
Evet. Evet.
Aldım sana bir çiçek. <laughs> Ne zaman gelecek? Bu beklediğim Vol üç video. Ustacığım. Çiçeklere konuşuyorum ustacığım. Ha seni mi öveceğim?
Evet ben öveyim.
Benim ustam maşallah.
İki elma bir dondurma hadi gidelim Kayseri konuma. Dın dın dın.
Hadi gidelim.
Dın dın dın.
Ding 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 ne lan?
Dın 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 dın. Biraderim arkası içinden atıyorum ama var abi bir şey diyeyim mi? Daldırıyorum daldırıyorum çıkarıyorum. Giydiriyorum giydiriyorum çıkarıyorum.
Yok da bir şey sorabilir miyim? Niye bana şerefsizlik yapıyorsun biraderim?
Biraderim ama oyunun kuralı bu.
İyi de biraderim bu adam hep bana yapıyor sana.
Biraderim benim kara karakterim bu, ben şerefsiz adamım zaten.
Vay şerefsiz ya.
Ama bu oyun bana dönecek.
Gör.
Beni bilir evreni ben bedavaya satarım. Mikail ahbap sana ayağım girsin. Buradan hep yolluyorum.
Evet arkadaşlar şu anda oynayacaklar, müzik söyleyecekler, oynayacaklar. Çok efsane bir, eğlenceli bir pişt geliyor.
Oğlum bağıra bağıra şarkı söyleyeyim diyor lan.
Bir dakika hemşerim çek elini benden ya.
Hadi bağıra bağıra şarkı söyle.
Neyi söyleyek?
Ben söyleyeceğim, sen oynayacaksın.
Söyle diyor oğlum.
Ne söyleyelim?
Hadi söyle.
Ne istiyorsunuz ustacığım? Çekiyoruz mu?
Ne istiyorsan.
Kayıtta mıyız?
Ben bir bina yaptırdım, çıkı çıkı ustaların.
Bağır. Bağır.
Arabaya bin, tokmakla, arabadan in, tokmakla.
Tokmakla. Tokmakla.
Tokmakla uzun tokmakla, tokmakla uzun tokmakla.
Millet bize bakıyor oğlum.
Ben yaptığımı düşünüyorum arkadaş, oynamadı hocam.
Oynadım ustacığım.
Abi şuraya yatın şöyle. İkiniz yatın şöyle. Yatın şuraya.
Ustacığım oynadım, farkında mısın?
Tamam tamam yat.
Hep beni yatırıyorsun yalnız.
Yat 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 yat. Yat.
Ustacığım yatacağım.
Yat sen şu karşılık karşılıklı ha.
Ustacığım yatacağım.
Şuraya yatın.
Tamam.
Yat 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 yat. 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 Yuvarlanın. Yuvarlana yuvarlana en başa. Hadi. Yuvarlanın. Yuvarlana yuvarlana.
Biraderim ama üstümü başa doluyor bak.
Yuvarlana yuvarlana. Hadi abi. Beni ilgilendirmiyor.
Kardeş ben zaten yatıyorum.
Telefonu ver.
Burada yatıyorum ben zaten.
Sen ihanet ettin bana. Hadi. Yuvarlana yuvarlana.
He.
Devam.
Biliyorsun değil mi alacağım?
Devam. Yuvarlana yuvarlana. Devam.
Biraderim bari ortaya kadar olsun ya.
Hayır hayır sona kadar.
Lan Miko sen Allah sistemi oğlum, ben sana hiçbir şey demiyorum bak. Senin bokunu oluyor bunlar hep.
Yuvarlan devam et.
Başım sesi lan.
Devam et yuvarlan.
Başım lan.
Yuvarlan.
Kafam iyi oldu lan bedavadan. Lan havadan hava.
Dön lan lan. Allah Allah.
Dönerek geldim ya usta.
Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi.
Bugün yirmi beş T L'ye satacaksınız.
O satsın ama ben her şeyi her dediğin lafından çıkayım mı ben senin?
yirmi, yirmi beş T L'ye ikiniz beraber satacaksınız.
Ben lafından çıkayım mı senin?
yirmi beş T L'ye satacaksınız. Bugün yirmi beş T L'ye satılmazsa, bak bu gül yirmi beş T L'ye satılmazsa cırılcıplak,
Dur oğlum köpek.
Bu benim görevim değil mi?
cırılcıplak.
Ben satıp geliyorum.
Hadi beraber gidiyorsunuz, satıyorsunuz, geliyorsunuz. Hadi yirmi beş, tabii.
Ustacığım telefonumu alabilir miyim? Bu arada babaannem arıyor.
yirmi, yirmi beş T L'ye satacaksınız. yirmi beş T L'ye satılmazsa cırılcıplak lağıma girersiniz, haberiniz olsun. Hadi devam edin. Hadi.
Aklıma bir fikir geldi, gelir mi?
Dayı.
Sıkıntı yok bizde para. Berkay gelmiş buraya yani.
Oğlum öl dayım ya.
elli dese de sıkıntı yok.
Hemen şöyle döndürelim.
Kayda.
Günümüz yirmi beş T L'ye sattık. Son çare tekel bayiye teşekkür ediyoruz Sadı dayımızın katlarından dolayı. Bir dakika Berkay Berk geçiyor, yolu kapatın.
Ustacığım öyle bir sat, öyle bir satmışız ki yirmi beş T L'ye hiç sorma. Böyle bir ticaret daha Kayseri'de görülmedi.
Ustacığım yirmi beş T L'ye dediğiniz fiyata gülü sattık.
Efendim?
Gülü yirmi beş T L dediğiniz fiyata sattık.
Evet, alabilirim parayı. Parayı alabilirim. Parayı alabilirim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, buna ne yaptıracak diye soruyorsanız iki kulağına da deldirip küpeyi alıp hadise gibi gezdireceğim Kayseri'de.
Ustam destekliyorum ustam seni aşağıda.
Geri bas lan. Azıcık geri bas. Gel buraya. Evet arkadaşlar, biraz önce e, kulak deldirme gibi bir fikrimiz vardı.
Ustam hadi destekliyorum.
Hop dur hop.
Aman
Ustamı destekle ustamı.
Hop yavaş tut, yavaş tut.
ustam düşmesin. Aman ustam düşmesin.
Ustamı destekle.
Yavaş şöyle Aman ustam düşmesin.
Bak şu an düşer.
Aman.
Aha.
Burnumu vurdum lan.
Aman aman.
Ben şu an düştüm.
Lan burnumu vurdum geri zekalı.
Aman ustam düşmesin.
Geri zekalı.
<laughs>
Şu an beni düşürdünüz.
Ustacığım kusura bakma.
Şu an beni düşürdünüz, farkında mısın? Bunun için.
Ya bu ne ya? Allah'ını seveyim bir dur ya.
Biraderim biraderim bakalım.
Ya bir siktir git ya.
<laughs>
Vallahi burnumu vurdum ya.
Tamam gel.
Biraderim olabilir ya.
Gel. Tekrardan bak. Sahneyi tekrar.
Benim de burnum omzuma değdi. Omzuma. Aa omzum. Aa.
Evet arkadaşlar, şu anda dur.
Aa.
Beni izle. Evet arkadaşlar.
Lan başla başla onun götünü sikeceği ettik ama.
Dur. Dur. Evet arkadaşlar, şu anda kulak deldirmeye gidiyoruz.
Lan hadi. Ustam destekliyor seni.
Gidecekler. Bedavaya kulak deldirmeye çalışacaklar. Dur, desteklemeyin. Tamam yeter, hadi gidelim. <laughs> Şuradan arabanın birini durdur da bir lira para iste. Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol.
Lan ne?
Kendi kaşınıyor, ben ne olayım?
Hızlı ol. Hızlı ol. Durdur birini.
Farkındaysanız kendi kaşınıyor biz ustama.
Durdur birini, bir lira para iste.
Tamam yine durduracağım dur ya.
Bir lira, bir lira para iste. Bir lira para iste, durdur birini.
Taksiyi durdur, taksiyi dur, taksiyi dur.
Durdur. Almancı geliyor bak, Almancı geliyor. Durdur.
<laughs> Bir dakika durur musun bir saniye? Lan lanet olsun sana. Gözlüğümü kıracağım.
Ya servise git, servise git, servise git, servise git.
Bir milyar bir milyar. Abi görevi yaptık biz. Emmimin bozuk parası yokmuş değil mi emmi? Aa varmış. Öptüm, teşekkür ederim. Emmi sağ ol. Aa bir lirayı aldım. Bir lirayı aldım.
Gel şimdi gel, ver bana onu. Sen bir liraya bunun kulağını deldireceksin.
Lan Allah Allah.
O bir liraya kulağını deldirecek sen.
Benim kulağımı niye yediriyor ki ya?
Berkay, ustam senin. Berkay, ustam senin. <laughs>
Abi gel hadi. Ya yok da kulak deldirmek niye abi? Yedi onluk bir deli anlayayım ya.
Abi kulak delinecek. O kulak delinecek. Doğru mu? Gel buraya.
Ya usta vallahi babam beni bıçaklar bak ya.
Gel. Çırakçığım gel buraya.
Sen dışarıda bekleyeceksin
Hadi.
Ya ama onun görevi onu ben çağırsana ne bileyim kamera önden gitsin.
Kamera hadi.
Siz ikiniz beraber gireceğiniz.
İkimiz
Sen
Biraderim bak bu görev onun deldirmek benim görevim ama.
sen duracaksın ben konuşacağım.
tamam.
Sen duracaksın ben konuşacağım ya.
İkiniz beraber gireceksiniz.
E benim ne işim var onun yanında?
Adam diyecek abi
Ben konuşacağım sen değil ya.
Ama ustacıyım Allah Allah.
kulağı delin. Hadi.
Ya kameramanı çağırsana usta sen ya.
Sol kulağı tamam gel.
Sen dışarıda bekle.
Sol hadi gir beraber girin.
Oğlum harbi girilmez. İçeri kalabalık.
Gir ben ben
Lan oğlum. Ablacığım arkadaşım kulağını bir T L'ye deler miyiz?
Ederim.
Ama küpeyi deldikten sonra hemen çıkartsak problem olur mu?
<laughs> Deliyoruz deliyoruz.
Bak.
Nasıl?
Delindikten sonra hemen çıkartabiliyor muyum küpeyi?
Oğlum kamera çekiyor ama baksana her yerden kamera çekiyor
Yok.
Öyle bir şey yok.
çocuk.
İyi ya, na, nasıl, ne zaman çıkması gerek onun mesela?
Bir hafta oynuyorsun abi.
<laughs>
<laughs> Şapka takacaksın yine saçını boyadığımız gibi.
O kulağı delinecek.
Ablacığım kamera çekiyor mu?
Aynen bir liraya.
Ustamızın da dediği gibi usta çırak oyununda Vol ikide Vol iki miydi?
Aynen.
Vol ikide Berkay'ın kulağını bir T L'ye deldiriyoruz. Berkay acıtıyor mu abla ya? Bu çocuk benim kardeşim olur ya.
Zaten ben arkadaşı tanıyorum.
Yok yok.
Aboneyim kendisine. Videolarını izliyorum.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederim.
Abla acıyorsa eğer.
Yok, hafif yanacak.
Benim iki kulağımda da var.
Hafif.
Bak lan bak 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 çek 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 usta çek.
Yahu bir, bir saniye size sana bir şey diyeceğim. Bak size bir şey diyeyim mi? Sizin göbeğinizden tut her tarafınızı deldirmeyen namet. Ben size bunu diyorum.
Sen hayırdır ben mi deldiriyorum?
Bak bana gelecek o suç.
Sen hayırdır ben mi deldiriyorum seni?
Ben şu an bak size bir şey diyeyim mi? Ben babam beni bıçaklar, ben de sizi bıçaklarım bak.
Kardeşim ben mi deldiriyorum seni?
Sessiz ben başka şu an şu an şu an deldirelim.
Adam deldiriyor. Adam da şu an ustalık.
Sen kafanı yorma.
Vallahi bana bir şey yapma kardeş, ben deldirmiyorum.
Hemen çıkarsan kanarım.
Çok mu kadar?
Oğlum adam kulağını deliyor bak harbiden bak.
Gelecekler zaten.
Hazır mısın?
Ama çok acıyor mu ya?
Çekiyor mu kamera? Kayıtlar mıyız?
Yok, yanacak hafif.
Tamam.
Dayanamayacağım bir şey değil.
Kayıtta mı?
Hazır mıyız?
Hazırım.
Bu kadar.
Allah! Yandım Allah! Emel yaktın beni Emel. Bunca yıldır koruduğum şeyi aldın benden Emel.
Acıdı mı lan? Acıdı mı lan?
Sizin yaptıklarınız kadar acıtmıyor biraderim, kafanı yorma.
Oğlum harbi de oldu lan. Biraderim hay. <laughs> Biraderim hayırlı uğurlu olsun. Ablacığım elinize kolunuza sağlık.
Ama güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Hakikaten güzel oldu. Kötü olmadı, yakıştı.
Ablacığım yani cidden teşekkür ederim. Bir şey yaptın. Elinize çok hoşmuş.
Yanaş buraya.
Yok, hafif direkt.
Çevir ulan.
Ama şey, şey
Ablacığım çok teşekkür ederim.
Oğlum seyirciler görmek istiyor.
yakışmadı desem yalan olur.
Cidden yakıştı değil mi ama?
Yakıştı.
Oğlum yakışır maşallah ya.
Dövmen de var.
Çevir bu tarafa.
Bunlar abla benim saçlarım yandı, sarıya boyatlar komple saçımı da.
Kurbana gel.
Sen şimdi düzelt.
O boyadı.
Ka seyirciler bir görsün kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun. Sü
Acı
Hayırlı uğurlu olsun.
sünnet.
da, acı da yok. Gayet iyi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ablacığım çok teşekkür ederim.
Hani senin biliyorsun da ablamın bir dükkanına falan bir şey rast gelsin.
Yani biz konuşmayalım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ee,
Oğlum söylesene kamera
Abla dükkan
görevimiz vardı. Görevlerini yaptırmam gerekiyordu.
Abla dükkanın ismini söyleyin size.
Süslü Bijuteri.
Usta olduğum için görevlerini yaptırmam gerekiyordu.
Süslü Bijuteri pembe tato piercing. Aynı zamanda dövme sanatçısıyım ben. Dövme stüdyom var. Onunla ilgili de yapabilirsiniz. Benim için hiç sorun değil.
Benim tamam, dövme için geleceğim ablacığım, ayrı bir
Tamam.
Ya,
geleceğim.
Gol üçte dövme.
Dövme için dö çok güzel e, bu serinin üçüncü serisinde çok güzel bir video olacak.
dövmeyle gelin, ben size destek olurum.
Aynen.
Sorun yok.
Çok güzel.
Destekte sorun yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Bu adresi de verebilirsin abla, gelmek isteyen arkadaşlarımız.
Böyle bir gösterelim ablamızın.
Ee,
Süslü Bijuteri ve pembe tato piercing.
Web adresiniz var mı internette? Tamam.
Var var var. Hepsi var Instagram.
Ben halledeceğim ablacığım. Çok teşekkür ederim.
aynen.
Ali sizi takip ediyormuş.
Sağ ol.
Aynen. Onu takip edin.
Dükkanın
Kardeş bir kişiyi takip etme, hepimizi takip et yani.
Biliyorum ya.
Üç kişiyiz biz.
Edin canım.
Tamam, açıklamada görür kardeşim zaten.
dükkanın dükkan adresini de açıklama açıklamada
Siz beni takip edin. Onlar sizi takip edin. Sorun değil.
Açıklamada dükkan adresini de bırakacağız.
bulabilirsiniz. Aynen.
Ablamıza teşekkür ederim.
Hadi şimdi gidiyoruz.
Şerefsizim, bir şey diyeyim mi bak? Bunların ben göbeğinden ağır deldirmezsem namussuzum. Ben başka bir şey demiyorum.
Kulak kulağa göster, kulağa göster, kulağa göster. Evet, işte bu. Aslanım benim. Hadi gidelim.
Oğlum kızardı lan.
Biraderim ben seni kızanacağım, sen kafanı yorma.
En sonunda ne yapacak biliyor musun? Şimdi eve gideceğiz. Ben çok yoruldum.
Ya kardeş bir şey söyleyeyim mi? Sen bana görev vermedin kestir deldirdi.
Evet, evet.
Adam bana düşman oldu. Ben ne yaptım?
Beni ilgilendirmez. Ben çok yoruldum. Eve gideceğiz.
Arkadaşlar bir şey anlatabilir miyim? Tabii.
Acıdı mı lan?
Bakın yani
Acıdı mı? Acıdı mı?
sizin amınızı ben size buraları bipleyeceğim, bunların da amına koyacağım.
Konuşamıyorum.
Açığına konuşayım ya.
Acıdı mı? Acıdı mı? Ciddi soruyorum.
Senin beni sattığın kadar acımadı biraderim.
Ben sattım mı bunu? Deli anlayacak.
Ama
Sattım mı sen?
Sattım.
hakikat kahpesin biraderim, açık konuşayım ya.
Sattı. Arkadaşlar ben yoruldum. Eve gideceğiz.
Oğlum ben satmadım lan seni değil mi?
Evde güzel bir kapanış yapacağız. Umarım videoyu izlemişsinizdir.
Ustam şunun üstüne oturmasın ha.
Sen bunun aklıyla çeviriyorsun kendi videonu usta. Mezara o dedi soktu.
Ustam ben hak ettim ama.
Gel.
Mezara o dedi.
Ben hak ettim. Buna da bir şey yapsam öyle kapatabiliyorum. <laughs> Ben sizin babanızım. Tıt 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 tıt. Ben ne dersem o olur. Tıt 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 tıt.
Kardeş ayıp ediyorsun ama bak.
Berkay ver. Berkay ver. Çırağım.
Bunun içerisine bunu sokar mısın?
Tabii ki de.
Ben girerim, ben girerim.
Bu senin görevin.
Ben sokarım.
Ben girerim oğlum.
Bu
Ben sokarım.
Ben girerim.
senin görevin.
Benim görevim, ben sokacağım.
Ben girerim.
Bana yapılan her şeyi yaptıracağım.
Benim görevim. Yok benim görevim.
Berkay.
Bana yapılan her şeyin fazlasını yaptıracağım. Sen o, o, o senin görevin.
Ama ben de sokturmuyor ustam.
O senin görevin. Beni ilgilendirmez.
Ustam. Tamam hadi ben yardımcı olayım.
O senin kulağını deldirdi.
Hadi
Oğlum dur ben girerim.
Sen onu hadi.
Lan ben girerim. Tutmayın uyulamıyorum diyorum ya.
Girmiyor. Biraderim. Hadi biraderim.
Berkay sikerim sarı dolarla şimdi.
Ustam ama vermiyor.
Girecek.
Tamam şöyle hadi yardımcı oluyorum, bir şey yapmıyorum biraderim, hadi ya, niye ayıp ediyorsun böyle ya?
Lan oğlum.
Hadi.
Ya oğlum korona var bak korona.
Beni ilgilendirmez.
Kulağım delindi benim ya, ben bir şey dedim mi?
Lan pislik korona var lan.
Benim kulağım delindi ya. Wow, manyak video. Gir ya, gir ya.
Kardeş korona var korona.
Gir, gireceğim. Ya benim kulağım delindi, gir ya.
Oğlum çöp.
Girecek.
Çek lan şurayı da görsün seyirci.
Gir lan. Gir gir bak.
Ağzını yeter mi?
Çık çık çık. Gir çık.
Oğlum pislik.
Gir çık. Çık çık çık.
Gir çık.
Çık.
Gir çık.
Bak.
Videonun kapanışı burada yapak mı?
Çiçeklere gerek yok. Aslında sizler birer çiçeksiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ustalığımı beğenmişsinizdir. Sizler beğendiniz mi ustalığımı?
Sil lan.
<laughs> Senin
Ha?
Ustamsın,
Beğendin mi?
ustalığın çok güzel
ustamsın tabii.
Beğendin mi?
göstereceğim, sen kafanı yorma.
Ustamsın, ustam tabii ustam.
Beğendin değil mi? Tebrik ettiniz değil mi?
Tabii usta.
İşte biz böyle
Arkadaşlar
Tabii usta.
usta oluruz.
ben Berkay Berk. Ee, burada hepimizin bir kanalı var. Biz hepimiz her bütün kanallarımızda hepimiz aynı anda videolara çıkacağız. Benim kanalımda üçümüz oynayacağız, onun kanalında üçümüz oynayacağız, onun kanalında üçümüz oynayacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Ee, şu an kendi stüdyomuzdayız. Ee, bir stüdyo altında şöyle diyeyim size, bir ağacın altında hepimiz gölgesine oturduk, bir gölgede biz serinliyoruz şu anda. Bir elin nesi var dedik, üç elin sesi var.
Evet.
Bu işimiz böyle. Şimdi arkadaşlar ne kadar siz videonun önünde bizleri görseniz de videonun arkasında da bizleri taşıyan, bizlerin her yükümüzü sırtına alan arkadaşlarımız var. Reji ekiplerimiz var. Bunları da sizin huzurunuza çağırıyorum. Hepiniz gelin arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlar, gelin bakalım. Siz gelin.
Gelin.
Gelin arkadaşlar. Gel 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 gel.
Kameraman da gelsin.
Gelir misin kameraman? Gitgide büyük bir aile olacağız.
Gel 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 gel. Gel gel. Şu an sığıyor mu, kadrajda mıyız?
Gel kardeşim.
Gel.
Sen de gel. Gel Ahmet.
Gel.
Gitgide büyük bir aile olacağız inşallah.
Yani üç kişi.
Bizler büyük bir aileyiz.
Ben otur.
Ot, gel.
Videonun önünde üç kişi görüyorsunuz ama arkasında koskocaman daha göremediğiniz çok.
Evet. Koskocaman bir aile var. Arkadakiler gelmiyor mu? Tamam.
Makyajcılarımız falan gelmiyor.
Arkadaşlar daha yanımızda olan arkadaşlarımız da var.
Evet.
Şimdi bugün Mete'nin ustalığını izlediniz.
Sıra bana gelecek.
Umarım beğenmişsinizdir.
Belki bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra, on beş gün sonra, yirmi gün sonra bana da gelebilir, biraderime de gelebilir.
Aynen.
İnşallah.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biz abonenin, like'ın köpeği. Biz her şeyi yaparız. Ben açını konuşayım ama şimdi bitti mi ustalığın sen? Bunun ustalığı bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti.
Ustalığımız henüz.
Senin ağzına sarımsak koyup sıçacağım ama bak.
Sen hayırdır?
Bana gelecek bu ustalık, bunun ağzına sıçacağım.
Bana da gelecek illaki. Ama yine de siz like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Ben Mikail Ahbap.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Alo.
Ben Mikail Ahbap.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Gel oğlum, kapanış yapıyoruz.
Bir dur bekle, bekle. Bir sonraki videolar, bir dakika, bir dakika dur, dur, bekle.
Tamam. Almam.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kapanış yapıyoruz.
Kanallarımıza buradan abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum.
Dın dın dın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
İyi akşamlar Türkiye.
Bay bay.
Dın.